Merhaba çocuklar. Biz denize geldik. Bugün denizde Mert'le eğleneceğiz, değil mi Mert?
Evet.
Hadi şuradaki kovalarımızla oynamaya gidelim. Hadi gel bakalım. Aa, ne yapalım? Kumdan bir kale yapmaya ne dersin?
Evet. Ama bunun içinde su var.
Hadi beraber.
Bunun içinde su var.
Aa, o zaman başka alalım. Bak bu kovayı alalım. Mert ne dersin?
Boşaltayım ben bunu.
Tamam hadi sen boşalt da gel. Aferin oğluma. Gel anneciğim, gel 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 gel. Evet biz dolduralım kovalarımızı.
Ben içine kum koyacağım.
Ben de koyacağım.
Anne ama bana kürek yok.
Koş mavi küreğini al da gel. Koş. Çınar size gelsenize. Tamam. Çınar gelmek istemedi. Koş Mert, koş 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 koş. Hoş geldin. Hadi sen de kovanı doldur, ben de kovamı doldurayım.
Tamam. Anneciğim.
Doldurunca şöyle bastıralım, tamam mı? Şöyle bastıralım.
Ben dolduyamıyorum ama.
İstersen şu büyük küreği al, bununla güzel dolduruluyor.
Ben buna doldurabileceğim.
Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Tamam. Ben de doldur. Ay devrilmesin kovamız. Heh. Şöyle dolduralım. Hadi gel sen de yap. He, uzaklardan mı kum getiriyorsun? Anladım. Gel anneciğim. Bak ben bayağı doldurdum senin için. Bak şöyle düzleyelim şimdi üstünü. Ama bize bunun için düz bir zemin lazım. Gel yanıma. Önce şurayı. Burayı düzledim Mert. Buraya yapalım, tamam mı?
Tamam dizileyim.
Hadi sen şimdi o kovayı buraya ters çevir.
Burada.
Aktar. Evet. Şuraya. Heh. Hop komple. 1, 2, 3. Aa, hiç.
Anneciğim.
<laughs> Efendim.
Bu kumu sulamamız gerek.
Öyle mi diyorsun? Evet çok kuru oldu galiba.
Evet, sulamamız.
Biz yapamadık galiba bu işi. Aa Mert, burada çok enteresan şeyler var.
Evet.
İnanamıyorum çocuklar. Bu da ne Mert? Bu ne?
Onu bilmiyorum ki.
Bu bir yengeç kolu. Baksanıza çok değişik.
Kırılmış anneciğim.
Evet bu yengeç ölmüş burada ve kolu burada kalmış, kurumuş. Aa ne kadar enteresan.
Evet, balonu gömleği ve
Hı hı.
Şimdi bak burada deniz kabukları da var. Mert, şu açılmamış bir deniz kabuğu bak. İki taraflı. Şuradan biraz ağzı açık gibi. Bunu açıp içine bakalım mı?
Evet.
Açabilir misin? Dikkat et ha, elini kesmesin.
Ama açım, ama elimi kesiyor.
Şuradan tırnağımızı sokarsak açabiliriz.
Ama benim az bak.
İşte içini açtık. Bunun içinde aslında canlı var ama bu artık kurumuş.
Oha.
Evet, bunu atıyorum.
Az bak.
Başka neler var Mert? Enteresan şeyler gördün mü hiç?
Bak bak. Bak anneciğim.
Aa, kocaman bir deniz kabuğu. Bunları toplayalım mı Mert?
Evet.
Bunları toplayalım, evde seninle etkinlik yaparız.
Ben bunu aldım bile.
Evet, aa çok güzeller. Bakın çocuklar, çok güzel. Bak sarı. Bak sarı da buldum Mert.
Alıyorum ben de.
Al anneciğim.
Aldım.
Aa, çok güzel deniz kabukları buldum.
Bunları da ben alayım.
Tamam. Başka mesela şu da değişik görünüyor.
Bu da değil. Bunu da aldım ben.
Tamam. Şunu da alalım. Bu da güzelmiş.
Onu bana ver, onu bana ver.
Gel bakalım biraz daha devam edelim. Ha, sen al. Hadi ben topladıklarımı sana vereyim. Sen onları cebine koy istersen.
Hayır.
Bak cebin var ya anneciğim o zaman. Aa, cebin yokmuş şortun cebi. Aa dur ben sana yardım edeyim. Mert bak burada da bir tane yengeç ölmüş. Bacakları kurumuş. Şu kabuk da çok güzel.
Yok da.
Aa Mert şurada bir şey gördüm. Bu da ne?
Yok.
Çocuklar bakın.
Az bizim deniz kabuklarımız yok.
Bak ne buldum bak Mert.
Ne o?
Bir midye topluluğu.
Bak anneciğim. Burada bir yok.
Denize mi atıyorsun kabukları?
Evet.
Eve götürmeyelim mi?
Hayır.
Tamam, denize atmaya karar verdik. Hadi atalım. 1, 2, 3. Oo. Vay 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 vay. Al bakalım. Al. At anneciğim. 1, 2, 3. Aferin sana. Aferin sana.
Anneciğim biraz daha var.
Birazcık şöyle girmeye ne dersin?
Evet.
Hadi gel birazcık girelim.
Ben kocaman dalgalardan.
Tamam hadi gel. Kocaman dalgalardan. Çok heyecanlı.
Anneciğim.
<laughs> Aa, soğuk biraz.
Anneciğim.
<laughs> Efendim.
Anneciğim. Sen benim kocaman o yap.
<laughs> Tamam anneciğim. Şu ellerini falan bir yıkasın. Aa, kocaman dalga geliyor. Kocaman dalga geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Biz dalga gelince zıplıyoruz değil mi Mert? Hadi gelsin mi? Geliyor bir tane, geliyor geliyor geliyor. Zıpla. Hop zıpladık. <laughs> Mert kocaman geliyor gerçekten. İnanamıyorum.
Geliyor geliyor.
Ya Mert.
Geliyor anneciğim.
Mert bana sarıldı şu an. Bir dakika. Elimi tut, elimi tut.
Ay. Eğlenelim.
Biraz daha eğlenelim tabii ki. <laughs> Dikkat et. Aa, dalga geldi.
Ay.
Çok dalga geldi, zıpla. Hadi 1, 2, 3 zıpla. Zıpla. Aferin sana. Geliyor, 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 zıpla. <laughs> Geliyor. Zıpla, zıpla, zıpla. Aferin sana. <laughs> Çıkıyoruz denizden. Ay çıkamıyoruz. Ay dalga geliyor. <laughs> Dalga geliyor. Ay Mert dalga geliyor yine. Kaç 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 kaç. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.